Arkadaşlar şimdi sizi basketbol kursundayken video çekeceğiz.
Bir yanda, bir önde. Yana attım. Bu tarafa attım.
Şöyle yapıyoruz.
Düşürmemeye çalışın. Alt kattakiler sıkıntı yaratmasın. Evet. Şimdi buna, şimdi buna. Bir buna, bir buna. Evet, güzel.
Benim top hiç düşmemeli çünkü çok ses çıkartıyor.
Çok güzel. Bir yanda, bir önde.
Benimki düşebilir.
Herhangi bir top olabilir.
Sadece oynatıyorsunuz
Veya basketbol
Bas,
bu iki.
topu.
Evet.
basketbol topu, yuvarlak top.
Evet. Evet.
Pardon. O zaman Ervan yapmayacaksın
Çok güzel. Aferin size.
İsterse balon bile
böyle olabilir.
Devam et.
olabilir.
Çünkü yer Pa-
Aferin. Bravo çocuklar.
Ne olur.
Pardon.
Metin Alp görüyorum. Aferin. Bravo. Devam. Çok iyisiniz. Evet. Bıraktım. Şimdi oyun oynayalım mı?
Bırak Ertuğrul.
Evet.
Ertuğrul sesini açıyormuş şimdi.
Hareketi yapacağız. Don oynayacağız.
Hmm, Ertuğrul.
Tamam mı?
Sesi açayım.
Ben bir hareket söyleyeceğim.
Sesini açayım mı?
Ben bir hareket söyleyeceğim. Don dediğimde herkes donacak.
Herkes donacak.
Hareketi yaparken. Tamam.
Ve hareket
Öğretmen söylesene. Öğretmen ben
Anlaştık mı?
yapacağız. Herkes donacak.
aç sesini açayım.
Anlaştık.
Öğretmen söylesene.
Hadi bakalım.
Öğretmen ben voleyboldayken videoyu çekiyorum de.
Oynayalım bakalım. Hepinizi göreceğim şekilde bir ayarlayayım ben.
Hayır.
Oyun oynuyoruz. Çıkma yok. Oyun oynuyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Tekrar yapıyoruz hareketi. Şu hareketimiz vardı ya. Bunu yapalım yine. Evet. Haydi. Haydi. Evet. Don dediğimde donacağız ona göre. Evet. Devam. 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 Don. Devam. Haydi bakalım. Devam. Devam. Bravo.
Fark ettiyseniz sonsuzluk hareketi çiziyoruz.
Aferin size. Aferin size. Don.
Zeynep Don.
Bakayım donmayan var mı? Donmayan varsa. Aferin. Sıla don. Sıla gülüyor. Aa kımıldıyor Mustafa. Evet devam. Devam.
Oh be. Hoşuma gitti.
Bravo. Bravo.
Top düştü.
Haydi dans, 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 dans.
Yok. Ertuğrul.
Donduk, donduk. Mustafa donduk. Donduk. Siz donun, devam. Şimdi değiştiriyorum hareketi.
Şimdi donuyoruz.
Bendeyiz.
Bu hareketi yapın siz de.
Bendeyiz. Yoruldunuz mu?
Top yoksa bile elinizle yapın.
Yani.
He?
Sonsuzluk sayı işareti.
Yorulduk mu? Açtım bacaklarımı.
Şimdi uzak durun azıcık benden.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Çekiyorum öyle.
Bay bay.
Sol ayağımı şuradan çeviriyorum.
Bay bay arkadaşlar.